Melis bu ne? Oo, Lego'dan bir duvar örmüşsün resmen.
Evet baba, baksana çok
İpek sen de mi yardım ettin yoksa? Bu nedir böyle? Aralarda da boşluklar var. Bayağı da bu uzun görünüyor. Vay vay vay, çok güzel. Üstüne de bir şey koymuşsunuz. O nedir? Bir bakabilir miyim?
<laughs>
Aa, çok güzel. Senin küçük oyuncağın masanın üstünde duran.
Evet.
Onu oraya koydunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz peki? Ne yapacaksınız şimdi?
Baba ben bunu böyle kocaman yaptım ki İpek'in elindeki oyuncaklarla bunu devirelim diye.
Ha, çok değişik. Yani Legolar devrilmeden ona vurup düşürmeye mi çalışacaksınız? Hadi bakalım deneyin nasıl olacak?
Ama düşerse kaldırması çok zor. Bir kere düştü baba.
Bütün hepsi dağıldı mı?
Evet, hepsini tek tek yaptım, yine çok zor.
Bir o zaman ilk denemeyi sen yap o zaman.
3 hakkım mı var?
Evet.
Tamam, düşürmeye çalış.
Üçünüze düşürmeye çalışın.
Tamam. Ya nasıl düşüreceğim baba ya? Ya düşerse kırılırsa. Hepsi.
Ya havadan atmaya çalıştır bakalım nasıl olacak.
Şöyle mi atacağım? Atıyorum. İnşallah bir şey olmaz.
Havadan atma. Bekliyoruz. 1, 2, 3.
2, 3.
Aa, düşüyordu.
Düşüyordu.
Tamam neyse. Kayarsa da kabul edilir yani.
1, 2, 3.
Oo!
Yes!
Oo! Bravo be. İkincisinde helal olsun sana.
Aslında çok zor değil.
Harika. Tamam, tekrardan koy. Öbürünü de al. İpek sen dene.
<laughs> İpek.
İpek'in denemesini bekliyoruz arkadaşlar.
İpek al.
İpek deneyecek. İpek deneyecek.
Hadi İpek.
İpek deneyecek. İpek deniyor. Oo, çok yakın.
Yavaş İpek. Oh!
Of, devirdi ve çektim, ben de gördüm.
O da 2'de baba.
Yakaladım.
Baba o da 2'de yaptı. Ben de 2'de.
Sen de 2'de 2 yaptın ikincisinde yani.
Çok iyi.
Harika. Devrilmedi. Bakın nasıl durdu.
Evet. Hala durdu baba, baksana.
Vay. Ucu ucuna durdu.
Ucunda.
Ve yıkılmadı. İpek harika attın.
İpek nasıl yaptı?
Sana söyleyeyim mi? Süper bir atış gerçekleştirdin. Bravo sana.
Çok zor.
Harika, harika.
İmkansız yapmak.
Evet, yani kolay bir iş değil. Gerçekten öyle. Bakın şuraya. Vay be. Çok güzel görünüyor. Bir daha onu yıkmayı deneme bence.
<laughs> Ne yapalım şimdi İpek?
Legoları mı devirseniz zevkli olur mu?
Evet, tamam. Baba o zaman ilk önce ben üstünden geçeyim böyle. Sonra yapalım yine İpek.
Nasıl üstünden geçeceksin?
Yani şöyle yürüyeyim, böyle böyle dağıtayım mı?
Hayır ya, vurarak dağıtın, daha zevkli olur.
Şöyle.
Hayır, ellerinizdekilerle.
Aa evet. Dur alayım hemen. İpek dağıtacağız, tamam mı? Kim atıyor? Ben atıyorum baba.
Sen at.
1, 2, 3. Woohoo! İpek var.
Oo, devrildi. Hepsi devrilsin.
Ya bu.
Diğerlerinde başlayın yıkmaya. Oley. Oo, oley.
Oh, hadi hadi hadi.
İpeği de ver.
Nerede diğerleri? Ha, burada bir tanesi. Ben alayım.
Hadi bakalım çabuk İpek, çabuk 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 çabuk.
Hadi hadi. Diğeri nerede? Ha, ikisi orada. Hadi İpek gel. Ben de orada. Olsun, herkes yıkıyor. Hadi baba atıyorum. Ah! Ya düşmedi. Hadi. Oh!
Oo.
Ya bu devrildi.
Yıkılması da kolay değilmiş ha. Bayağı sağlam yapmışsınız gerçekten.
Ben çok sert. Oo. Hemen.
Hemen hemen hemen.
Ya gel. Ya baba ya yıkılmıyor ya.
Yıkılır yıkılır.
Baba vuruyorum.
Oo! Tek atışta hepsi indi aşağıya. Bravo. Tek bir parça kaldı bu tarafta, sol tarafta. İpek bravo sana be. Tek bir parçada indirdin ha.
İpek. İpek
Wow! Onu da yıktı. Bravo. Şuraya bakın. Bütün duvar yıkıldı. Dümdüz oldu. Çok güzel oldu. Şimdi onları toplayalım tekrardan.
Evet yapalım.